Yerleşik kuralları ters yüz etmek sizce mümkün mü? Bunu yapmak aslında hiç kolay değil. Çünkü yerleşik kurallar dediğimiz şeyler esasında görünmez duvarlar gibidir. Yani bunu aşabilmemiz için önce o görünmez duvarı görebilmemiz gerekiyor. İşte bugün size o görünmez duvarları görebilen, hatta onları yerle bir eden çok ünlü bir ressamdan bahsedeceğim. Salvador Dali. Dali deyince akla ilk gelen şey tuhaflık, büyük bıyıklar, eriyen saatler, alakasız nesnelerin bir arada bulunduğu tablolar. Ancak bu tuhaflığın ardında eski normları yıkıp yerine yenisini koymaya cesaret eden bir deha saklı. Dali hayatının çok erken yıllarından itibaren başka kimsenin görmediği şeyleri görme yeteneğine sahipti. Küçük bir çocukken İspanya'nın kuzeydoğusundaki kayalıklara bakıp orada bazen bir insan yüzü, bazen çömelmiş bir deve, bazen de bir gergedan silüeti fark ediyordu. Daha da ötesi bu gördüklerini tuvale aktarabilecek olağanüstü bir teknik kabiliyeti de vardı. Dali küçük yaşlarda resme inanılmaz bir yeteneği olduğunu keşfetti ama hayat onun için hiç de kolay başlamadı. Çünkü çok sevdiği annesini erken yaşta kaybetti ve otoriter babasının gölgesi altında büyüdü. Bu kayıplar ve korkular bilinçaltını işleyerek yıllar sonra yaratacağı eserlerin temelini oluşturacaktı. bin dokuz yüz yirmilerin başlarında Paris'te sürrealizm akımıyla tanıştığında hayatının en büyük dönüşümünü yaşadı. Bu akım insanın bilinçaltına, rüyalarına ve arzularına özgürce dalmak gerektiğini söylüyordu. İşte Dali'nin beklediği fırsat buydu. Kendi iç dünyasını sınırsızca ortaya çıkarabileceği, gerçekliği alt üst edeceği bir sanat akımı. Peki Dali'yi bu kadar sıra dışı yapan şey neydi? Aslında her şey onun basit ama devrimci bir fikriyle başladı. Gerçekliği olduğu gibi kabul etmemek. Dali'nin tablolarına dikkatlice bakarsanız zaman ve mekanın alışılmış anlamlarını sorgulayan imgeler görürsünüz. Belleğin Azmi adlı o tablosundaki eriyen saatler gibi. Burada zaman bizim alışık olduğumuz akışında değil, aksine sıvılaşmış ve belirsiz bir halde hareket eder. İşte bu akımın ismi sürrealizm ve Salvador Dali bu akımın en önemli temsilcilerinden birisi. Peki Dali her zaman sürrealist miydi? Yani onun ilk eserlerine baktığımızda acaba ne görüyoruz? İlk eserlerine baktığımızda aslında hiç de sürrealist eserler olmadığını görüyoruz. O da tıpkı herkes gibi başladı. Geleneksel akımları takip etti ve onları taklit etti. Ama sonra bir şey oldu. Birdenbire gerçekliğin mantıkla algılanmasına karşı çıkarak bilinçaltının derinliklerine inmeye karar verdi. Çünkü Dali Sigmund Freud'un bilinçaltı teorilerinden çok etkilenmişti. Freud insanların davranışlarının bilinç dışı korku ve arzular tarafından şekillendirildiğini söylüyordu. Dali de sanatın işte bu bilinç dışının özgürce ifade edildiği bir oyun alanına çevirdi. Rüyalar, halüsinasyonlar ve bastırılmış duygular onun tuvalinde özgürce ve serbestçe hareket ediyordu. Şimdi Dali'yi biraz burada bırakalım ve Freud'a dönelim. Freud da kendi alanında bir öncüydü. Peki onun alt üst ettiği, ters yüz ettiği şey neydi?
Freud insan davranışlarının sadece akıl ve mantıkla açıklanamayacağını öne sürdü ve dönemin mevcut bilimsel dogmalarını adeta meydan okudu. Bilinç dışını keşfederek içimizdeki o bastırılmış arzuların, rüyaların ve dürtülerin hüküm sürdüğü yepyeni bir evren yarattı. Ve bu evren sadece psikolojiyi değil, sanatı, edebiyatı, sinemayı ve pek çok farklı disiplini etkiledi. İşte sürrealizm Freud'un bu devrimci fikirleri üzerine inşa edildi. Dali bu yöntemle bir objeyi veya sahneyi tek bir anlamda değil, birden fazla anlamda görmemizi sağladı. Bir kayanın aynı anda hem kaya hem de bir insan yüzü olabilmesi gibi. Peki Dali bunları yaparken ilhamını sadece psikolojiden mi aldı? Hayır. Özellikle İkinci Dünya Savaşı sonrası yaşanan gelişmeler Dali'yi çok derinden etkiledi. Atom bombasının icadı, D N A'nın keşfi ve dördüncü boyut teorisi, bunların hepsi onun sanatını kökten değiştirdi. Leda Atomica eserindeki atomik parçalar gibi havada asılı duran nesneler veya Hiperküpün Resmi adlı tabloda kullandığı dördüncü boyut geometrisi. Dali'nin merakı sınırsızdı. Çünkü yaratıcı insanlar böyledir. Farklı konular arasında devamlı yeni bağlantılar kurarlar. Dali bilimsel keşifleri sanatıyla birleştirerek yeni bir akım yarattı. Nükleer mistisizm. Yani Dali aslında bilimi, dini ve sanatı zihninde birleştirerek yeniden yarattı. Bu onun yerleşik kuralları ters yüz etme biçimiydi. Peki burada gizli olan temel prensip ne? Farklı disiplinleri birleştirme cesareti. Yaratıcılığın kalbinde işte bu yatıyor. Birbirinden kopuk gözüken alanları birleştirip ortaya yeni bir şeyler çıkartabilmek. Tıpkı Freud'un psikolojiyi, Einstein'ın fiziği, Marx'ın da felsefeyi farklı disiplinlerden elde ettikleri içgörülerle yeniden yorumlayıp devrimci sonuçlara varmaları gibi. Şimdi size bir soru. Dali sadece bir ressam mıydı? Elbette hayır. Dali kendi hayatını da bir sanat eserine çevirdi. Onun kişiliği, kıyafetleri, davranışları, hatta bıyığı bile onun sanatsal ifadesinin bir dışa vurumuydu. Bugün popüler kültürde gördüğümüz her tuhaf reklam, sıra dışı tasarım veya absürt sanat eserinde Dali'nin izlerini görmek mümkündür. Bugün belki de öğrendiğimiz en önemli şey, yerleşik kuralları ters yüz etmek istiyorsanız önce onları görmeli, sonra sorgulamalı ve en sonunda onları kendi hayal gücünüzde yeniden şekillendirmelisiniz. Dali'nin dediği gibi, ben resim yaparken deniz kükreyerek coşar, ötekiler sadece küvette su sıçratırlar. Yaratıcı olmak, dünyanın daha önce hiç kimsenin bakmadığı köşelerine bakabilmek demektir. Leonardo da Vinci'ye bakalım isterseniz. Mona Lisa'yı yaratan o eller aynı zamanda helikopter prototipleri veya anatomi çizimleri de yaptı, değil mi? Leonardo'nun sırrı tek bir alanda kalmamasıydı. Sanatını bütün yaşamını ve hayatını entegre edebilmesiydi. Farklı disiplinler arasında çok güçlü bağlantılar kurabilmesinde yatıyordu başarısı. Salvador Dali de bu açıdan bakıldığında çok farklı değil. Dali sadece resimle sınırlı kalmadı. Sinemada yakın dostu Luis Buñuel ile birlikte bir Endülüs köpeği filmini yaptı. Alfred Hitchcock'un rüya sahnelerini tasarladı Istakoz şeklindeki sürrealist telefonlar, tuhaf mücevherler ve modaya kadar her alanda gerçekliğin sınırlarını zorladı. İşte bu da az önce konuştuğumuz gibi yaratıcılığın en önemli formüllerinden bir tanesi zaten. Farklı alanlar arasında bağ kurabilmek. Tüm bu büyük yaratıcıları düşündüğümüzde şunu görürüz. Onların sihri herkesin baktığı şeye farklı bakabilmelerinde yatıyor. Çoğumuz yaratıcılığın doğuştan gelen bir özellik olduğuna inanırız. Peki gerçekten öyle mi acaba? Belki de yaratıcılık aslında cesaretle ilgilidir. Kuralları sorgulama cesareti, sürüden ayrılma cesareti, farklı olma cesareti. Düşünün, Dali ilk sürrealist eserini yaptığında ya bu çok saçma oldu deyip vazgeçseydi belki şu an dünya sürrealizmin altın çocuğunu tanımıyor olacaktı. O yüzden eğer çevrenizde hayallerinizin böyle çok saçma olduğunu düşünenler varsa lütfen onlara kulak asmayın. Belki de dünyayı değiştirecek fikir o saçma dediğiniz düşüncenin içerisinde gizlidir.